Değerli dostlar, sevgili dinleyenler, bir iftar programında yine birlikteyiz inşallah. Rabbimize hamdü senalar ediyoruz. Sıhhat, afiyet nimetini bizim üzerimizde devam ettiren Rabbimize vücudumuzun zerreleri adedince, alıp verdiğimiz nefesler adedince hamd ederiz, şükrederiz. Efendim, yaşamak ne büyük bir mucize, ne kadar birbirine bağlı olayların bir araya gelmesiyle meydana getiriliyor. Onun için hep şöyle diyeceğiz: Ya Rabbi, gerçekten üzerimde de her birimizin ama üzerimizde gösterdiğin nimetler için, gaflette olanlar da dahil, bilmeyenler de dahil, biz onlar adına da şuurlu dualar, onlar adına da kalbi dualar ediyoruz. Lütfen o dudaklardan, o kalplerden gelmiyor olsa da her birisi namına bizden şükür duaları, Ya Rabbi hamdü senalar, vermiş olduğun her nimet için hamdü senalar ve dualar ve şuurla yapılmış dualar etmeyi bizlere nasip eyle. Ve nasip ettiğin için, şu kutlu vakitlerde bizi sofra başlarında tuttuğun için ve bizi Ramazan-ı Şerif'in bu büyük nimetine erdirdiğin için sana hamd ederiz. Rabbimiz öyle buyuruyor. Diyor ki, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Bana kulluk etmeye tenezzül etmeyenler mutlaka aşağılanmış olarak cehenneme gireceklerdir diyor. Evet, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde ayetlerden biridir bu. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin. Ne güzel der bir şair. Her bir söz senden ayet olsun. Başlangıca bir nihayet olsun. Dolsun isminle asumanlar. Allah desin bütün cihanlar. Ruhlar duysun lisana gelsin. Yerler gökler beyana gelsin. Ayin olsun sema içinde. Vuslat dolsun veda içinde. Gelsin dile söylesin susanlar. Nutk etsin uçup giden zamanlar. Arşında susup bütün dualar. Bitsin artık bütün ricalar. Rabbim beni dinle, pek harabım. Ersin sona ayrılık azabım. Öyle diyor bir şair. Ya Allah bir diye kitap yazmış. Belki de ruhunun en güzel ifadelerini dile getirmeye çalışmış. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Ya Rabbi, afiyet ihsan eyle bizlere. Ey her şeyin dizgini elinde olan, Her şeyin anahtarı yanında olan, ey hiçbir şey yokken var olan, ey her şeyden sonra da varlığı devam eden, ey her şeyin üstünde varlığı zahir olan, ey her şeyden başka batın olan, ey her şeyi emri altında bulunduran Allah'ım, benim bütün günahlarımı bağışla. Kuşkusuz senin her şeye gücün yeter. Ey her şeyi bilen, her şeyi kuşatan, her şeyi gören, her şeye şahit olan, her şeyi gözetip denetleyen, her şeye lütufta bulunan, her şeyden haberdar olan Allah'ım, bütün günah ve hatalarımı bağışla. Öyle ki beni hesaba çekeceğin hiçbir şey kalmasın. Kuşkusuz senin her şeye gücün yeter. Evet, İnsanoğlunun rahat ve zenginlik anında şükürden daha iyi, ihtiyaç ve sıkıntı anında da duadan daha güzel bir yeri yoktur. Duanın hiçbir ibadette bulunmayan bir derecesi vardır. İbadetlerin bir kısmı farz namazları gibi günlük, bir kısmı vitir namazı gibi gecelik, bir kısmı cuma namazı gibi haftalık, bir kısmı zekat gibi yıllık, bir kısmı hac gibi ömürlük olmasına karşın dua gece gündüz herkese gerekli, zorunlu olan bir ibadettir. Ne kadar ihtiyacını hissediyorsa insan Rabbine, o kadar dolu dolu dualar edecek, kalbini, halini ona açacak. Öyle diyor Feridüddin Attar. Rabbim, ben senin boynu bükük kulunum. İhtiyar günümde beni pazara sürme. Defterimde en küçük bir güzel eylem yoksa da, mümin olarak ağarmış saçlarım var. Beni atarsan, ruhumu ateşe salarsın. Cehennem alevleri yakalar her yandan. Gönlü ateşte yanan bir kişiden ne beklenir? Ne yapabilir bir karınca kıyamet gününde? Sırları bilen sen, yüce şanından diliyorum. Beni kimsesizlerin ortasına sürgün etme. Gazabının elinde bal mumu gibi döndürme beni. Lütuf ve kereminden beni yoksunlaştırma. Unut benim tüm yaptıklarımı, iyiliklerimi de, kötülüklerimi de. Rahmetinle ey Rabbim, kurtar beni benden. Çok zamandır boyun eğmişim buyruğuna, sana ulaştıran yolu göster bana. Ne güzel ifade etmiş, ne kadar içten, ne kadar samimi. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bir gün Hazreti Ayşe validemiz, Şöyle bir olay anlatıyor. Bir gün diyor Allah elçisi bana Ayşe dedi, biliyor musun? Allah bana öyle bir isim öğretti ki onunla kendisine yakarıldığında o duayı mutlaka kabul eder. Ben anam babam sana kurban olsun, onu bana öğret dedim. Ayşe buyurdu. Hazreti Peygamber, o sana yaraşmaz. Böyle deyince yanından uzaklaştım. Bir süre sonra tekrar yaklaştım. Ey Allah'ın Resulü dedim, onu bana öğret. Tekrar Ayşe diye buyurdu. Onu sana öğretemem. Senin için uygun değildir. Onunla dünyaya ilişkin bir şey istemen uygun olmaz. Bunun üzerine kalkıp abdest aldım. 2 rekat namaz kıldım. Ve Allah'ım beni bağışlaman, bana merhamet etmen için yalvarıyorum. Rahman isminin hürmetine dua ediyorum. Çok iyilik yapan, merhametlilerin en merhametlisi olan sana yalvarıyorum. Bildiğim ve bilmediğim tüm güzel isimlerinle sana yakarıyorum dedim. Allah'ın elçisi gülümsedi ve o isim buyurdu, duanda andıklarının arasındadır dedi. O isim duanda andıklarının arasındadır buyurdu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Demek ki Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl insan yetiştiriyor? Dünyaya ne gibi güzel insanlar armağan ediyor? Bu dinin içerisinden ne baba yiğit, ne şefkatli anneler, babalar, yiğitler, kahramanlar çıkıyor. Hep görüyoruz işte. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Efendim, Vakidi diye birisi var İslam tarihinde. Onun mühürlü bir kesesi var. Hoşunuza gidecek bir öykü. Bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. İslam toprakları günden güne genişliyor. Yeryüzünün görüp görebileceği en insani medeniyetin elmas kubbesi, gök, semaya doğru büyüyerek yükseliyordu. O elmas kubbe altında, insanlığın kadim defterine yine elmas harflerle yazılacak nice hatıralar yaşanıyordu. Hz. Peygamber'in askeri seferlerini konu alan Kitabul Megazi adlı tarih kitabını yazan Abdullah el-Vakidi 747-823 yılları arasında yaşamış. Ortalama demek ki yani 60-65 yıl kadar böyle, 60 yaşında demek ki ortalama diyelim 58-60 yaşlarında vefat etmiş. Yazdıklarını ve halka anlattıklarıyla insanları bilgilendirir, heyecanlandırır, iyi insanların safına katılma arzularını coştururdu. Herkes onu sever, takdir ederdi.
Bu gayretli insan iyice yaşlanmıştı. Artık eskisi gibi sağa sola koşturamıyor, kendisine para kazandıracak işlerin üstesinden gelemiyordu. Ayrıca kendine has fikirleri ve ilkeleri yüzünden devrin büyükleri de Vakidi'yi unutmuş, bir köşeye itmişlerdi. Vakidi'nin kalabalık bir ailesi vardı. Öyle bir zaman geldi ki kendisi evlatları ve torunları için ancak kuru ekmek bulabiliyordu. Ailesine karşı mahcup ve boynu büküktü. Derken bayram geldi. Vakidi'nin hanımı bayram gününün sabahında karşısına çıkıp şöyle dedi. Biz senin aileniz. Senin fikirlerine saygı duyarız ve doğruluğuna inanırız. Bu uğurda sen hangi sıkıntıyı çekersen biz de seve seve o sıkıntıyı seninle paylaşırız. Bunu zevk-ü sefa ile yaparız. Fakat bu yavrucuklarımızın ne günahı var? Şu perişan hallerine bir bak. Bayram gelmiş. Onların üstü başı neredeyse çıplak. Senin sözlerine ve uğrunda direndiğin fikirlerine saygı duyanın hiç yok mu? Zor zamanında imdadına koşacak bir dostun bulunmaz mı? Bir haber göndersen de yardım istesen olmaz mı? Vakidi'nin iki sadık dostu vardı. Her biri bir ötekinden daha aziz idi. Onlardan birine bir mektup yazıp gönderdi. O sadık ve aziz dost derhal ağzı mühürlü bir kese dolusu altını Vakidi'ye gönderdi. Kese ile birlikte gelen pusulada ise içinde 1000 dirhem altın olduğu yazılıydı. Vakidi o keseyi açmak üzereydi ki, öteki aziz ve sadık dostundan bir mektup getirdiler. Açtı okudu. Dostu, Vakidi'nin durumunu bilmiyordu. Bilmediği için ondan acele yardım istiyordu. Vakidi, elindeki mühürlü keseyi hiç açmadan mektubu getiren kimseye verip gönderdi. Böylece birinci dosttan gelen kese doğruca ikinci dosta gitmiş oldu. Vakidi o günün gecesinde evine gidemedi. Hanımına ne söyleyecekti? Mescide gitti, sabaha kadar ibadet etti, Rabbine dua etti. Sabah olduğunda ise olmuşla ölmüşe çare yok. Gidip hanımına olanı biteni anlattı. O saliha kadın kızıp bağıracak yerde ne dedi biliyor musunuz? Bey, sana da bu yakışırdı, iyi yapmışsın dedi. Tam o sırada kapı çaldı, açtılar, karşılarında ilk sadık dostu buldular. Elinde ise Vakidi'ye gönderdiği o mühürlü kese vardı ve kese açılmamıştı.
Vakidi bu işe çok şaşırdı. Dostu sordu. Sana gönderdiğim bu keseyi sen ne yaptın? Allah aşkına doğruyu anlat dedi. Vakidi olanı biteni anlattı. Dostu onu dinledikten sonra buğulanan gözleriyle şunları söyledi. Senin mektubun bana geldikten sonra bu keseyi derhal sana gönderdim. Fakat bende hiç para kalmadı. Üstelik çok acil bir ödemem vardı. Bunun üzerine ikimizin de dostu olan falancaya mektup gönderdim. Onun o sırada hiç parası yokmuş. Parasız olduğu ve senin halini de bilmediği için senden istemiş. Sen de benim sana gönderdiğim bu keseyi ona göndermişsin. O da senden gelen bu keseyi bana, yani ilk sahibine göndermiş. Şimdi biz bu kesedeki altınları üçe böleceğiz. Böylece hepimizin ihtiyacı giderilmiş olacak dedi. Öyle de yaptılar. Üç aziz ve üç sadık dost ihtiyaçlarını giderdiler. Giderdiler ama onlardan geriye ne kaldı dostlar? Hazineler dolusu altına bedel işte bu ibretli öykü kaldı. Çok şükür, çok şükür. Erbil Emiri Zeynettin Hazretleri adaletli, hakkaniyetli ve üstün bir kimseydi. Çok zeki, çok bilgili bir adammış. Son derece sade bir hayat yaşıyor. Bir gün atlı askerlerinden bir tanesi elinde bir at kuyruğuyla huzuruna geliyor. Atın kuyruğunu Zeynettin'e göstererek, benim atım öldü diyor. İşte kuyruğu budur. Bana yeni bir at vermenizi istiyorum. Emir Zeynettin adama bir at verilsin emrediyor. Bu haberi duyan başka bir adam aynı at kuyruğunu alıp Zeynettin'in huzuruna çıkıyor. Benim atım öldü, bana bir at verin dedi. Zeynettin emretti, o adama da yeni bir at verildi. Sonra o at kuyruğunu başka bir adam aldı ve Zeynettin'in huzuruna gelip yeni bir at istedi. Ona da istediği verildi. Sonra bir başkası, sonra bir başkası daha böyle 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 böyle. O at kuyruğu 12 kişinin elinden geçti. 12. adam at kuyruğunu alıp Zeynettin'in huzuruna vardığında ona da bir at verildi. Ancak emir kendisine şöyle dedi. Ben sizden utanıyorum da siz Allah'tan ve benden neden utanmıyorsunuz? 12 kez aynı atın kuyruğunu önüme getirdiniz ve benden yeni at istediniz. Ben bu kuyruğu elbette tanıdım. Fakat sizi böyle adi bir oyunun içinde utandırmamak için sesimi çıkarmadım. Huzurumda sizin haysiyetinizi kırmak ve verdiğim hediyeyi başınıza kakmak istemediğim için sustum. Oysa yazıklar olsun size. Demek emir oynanan oyunun farkında ama onun edebi karşı tarafı yüzünü kara çıkarmaya, onun yüzünü kızartmaya el vermiyor.
Edep bu işte. Bazı insanlar var ki utanmayanlar için de utanıyorlar. Allah onlardan ebeden razı olsun. Efendim, tarihten açıldı, böyle gidiyor bu sohbetimiz. Osmanlı Devleti'nin banisi, Osman Bey'in babası Ertuğrul Bey uzun bir ömür yaşamış, 80 yıl kadar. Günlerden bir gün Söğüt civarında seyahat ederken Allah dostu bir kimsenin evine misafir oluyor. Ona gecelemesi için bir oda gösteriyorlar. Odada da bir mushaf-ı şerif var. Ev sahibi o telaşla mushaf-ı şerif alıp yüksekçe bir dolabın üzerine koyuyor. Ertuğrul Bey pek çok fazileti olan bir kimseydi. Fakat o devirdeki pek çok zat gibi okur yazarlığı yoktu. Ev sahibine bu ne kitabıdır diye sordu. Ev sahibi Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'e gökten indirdiği Kur'an-ı Kerim'dir diye cevap verdi. Sonra da kendi odasına çekilip yattı. Ertuğrul Bey ise abdest aldı ve namazını kıldıktan sonra Mushaf-ı Şerif'e dönerek ellerini bağladı, sabaha kadar o vaziyette bekledi. Mutlak okur yazar olmamanın ve Allah'ın kelamını yüzünden de olsa okuyamamanın sıkıntısını çekti. Sabaha doğru dizlerinde derman kalmadı. Yatağın köşesine bir miktar uzandı ve kendinden geçer gibi oldu. İşte o sırada acayip ve pek garip bir rüya gördü. Rüyasında Cenab-ı Hak'tan şöyle bir hitap işitti. Sen benim kitabıma bu kadar hürmet ettin. Ben senin evladını kıyamete kadar devam edecek olan bir saltanatla kutladım. Ertuğrul Bey uzandığı yerden irkilerek uyandı. Birazdan sabah ezanları okunacaktı. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah ecdadımızdan ebeden razı olsun. Ne insanlar, ne mübarek şahsiyetler gelmiş, geçmişler. Ya Rabbi, şu mübarek kutlu vakit hürmetine, mübarek iftar vakitleri hürmetine, ne olur bizleri affeyle, ecdadımıza rahmet eyle. Sofra başlarında kalbi kırık, gönlü kırık, sevdiğinden, dostundan uzak, kapısını çalmayanlar, kapısı çalınmayanlar var ya Rabbi. Ne olur onlara da dostlar gönder. Senin dostluğun her şeye yeter. Kur'an'ın dostluğu her şeye yeter. Ama dünyada da kalp kalbe karşı sevdiklerin hürmetine bağışla ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmetine bizleri bağışla ya Rabbi. Hazreti Peygamberimizin al ve ashabını cennette komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vermiş olduğun her nimet için, büyük küçük ne varsa, hayatımıza girmiş çıkmış bugüne kadar ne varsa, bütün bu nimetler için sana hamd ederiz ya Rabbi.
Göğsü yakut ve safir, kapıda bir misafir. Sordum kimsin nesin sen? Dedi şeytandan sefir, nefs isimli o kafir, yüzü kapkara zifir, elinde kös ve nefir, sabit fikir burgusu, dili çözülmez cifir, nefs isimli o kafir. Ne güzel diyor Necip Fazıl. Nefsimiz evet terbiye oldu mu ama binek oluyor, at oluyor. Üstüne biniyoruz, biz de onu istediğimiz istikamete sevk ediyoruz. Nefis ve şeytan hakkında ders verirken 40. hocamız çok hoşuma gider. İşte diyor ateş, tehlikeli ama üzerine bir saç geçirince soba oluyor. Üzerinde kestane kaynatıyorsun, mısır patlatıyorsun, suyunu ısıtıyorsun, yemeğini pişiriyorsun. Nefis de böyle çok tehlikeli ama işte bak Ramazan-ı Şerif'te oruç emriyle nefsimiz de adam oluyor, adam. Adam gibi adam oluyor. Çünkü nefsi Cenab-ı Hak yarattığında böyle bir rivayet var. Ona her türlü azabı veriyor. Sebebi hikmeti de şu. Soruyor ona, ben kimim, sen kimsin? Ben benim, sen sensin diyor Rabbimize. Böyle ukalalık, böyle dikbaşlık ediyor, böyle bir nefse sahibiz. İnsan birine kırıldığında kapısını çalamıyor. Yani nefsini ayaklar altına alamıyor. Böyle bir yanımız var. Birisi dik baksa seneler, aylar, günlerce konuşmuyor. Yani biz bizden ibaret değiliz. İçimizde daima terbiye olmayı bekleyen bir nefis var. Ya demek ki o nefis işte. Bizleri nefistir diyor seni yolda koyan. Ya Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan böyle bir rivayet. Cenab-ı Hak diyor nefse diyor azap verdi diyor. Ateşe attı. İşte 1000 sene ne kadar kaldıysa orada sordu yine diyor. Ben kimim, sen kimsin? Ben benim, sen sensin dedi diyor nefis. Nefis böyle bir şey. Sonra ona diyor hangi azabı verdi? Gene sordu, aynı şeyi söyledi. En sonunda onu açlıkla terbiye etti. 1000 sene. Ona hiçbir şey vermedi. Bu sefer nefse sordu. Ben kimim, sen kimsin? Nefis boynu bükük cevabını veriyor. Hani boynu bükük dediğimiz o anda kimlik yok. Henüz bir bedene girmemiş ama hani bir tabir, bir mecaz olarak ifade edelim. Soruyor, ben kimim, sen kimsin? Nefsin verdiği cevap, sen benim Rabbi Rahimimsin, ben de senin aciz bir kulunum. Ya Rabbi, nefsimizin o anda söylediği bu duayı, bu kutlu vakitte ihlas ve samimiyetle söylenmiş bir dua olarak lütfen bizden de kabul eyle. Allah'ım bizi yeni yeni vakitlerde, güzel vakitlerde ihlaslı, samimi hatıralar ve duaların içerisinde bulundur. Ya Rabbi yapmış olduğumuz hayırları, okumuş olduğumuz duaları, hatimleri, salavat-ı şerifeleri, Yolunda yapılmış en güzel hayırların sırasına dahil ediver. Ya Rabbi, iftar vaktinin şu mübarek saatindeki dualarımızı lütfen kabul eyle ya Rabbi. Bizlere afiyet ihsan eyle, günahlarımızı affı mağfiret ihsan eyle, hastalarımıza şifalar ihsan eyle, işi rast gitmeyenlere bereketler ihsan eyle, memleketimizin, vatanımızın dirliği düzeni için çalışanları muvaffak eyle ya Rabbi. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Efendim, gününüz, geceniz mübarek olsun. Bir başka sohbette inşallah buluşmayı umut ediyor ve diliyoruz Rabbimizden.